Şu an Elazığ Sürücü Kursu'nun öğretmeni ve başkanı Serdar Bey ile birlikteyiz. Şu an yolda seyir halindeyiz.
Malatya'ya doğru iftara gidiyoruz.
Evet. <laughs> Yani çok mutluyuz.
Vakit geçiriyoruz, mutluyuz.
Tabii. Yani bundan güzel vallahi can sağlığı yani ne diyeyim.
Aynen.
Kalktık geldik Azerbaycan'ın buralara.
Kurtulamadım buralardan Elvin.
<laughs> Tabii tabii. Bu diyarlara, bu topraklara. İşte buralar bir başka ya. Buralar insan gidince özlüyor ya.
Her yer bir ayrı güzel.
Tabii.
Sizin memleket ayrı güzel, burası ayrı bir güzel.
Tabii. Tabii en önemlisi bu toprağın üzerindeki insanların güzel olması da şimdi.
Tabii her yer insanla güzel.
Tabii.
Öyle.
Dağ, bayır, çiçek olsa ne yazar? Üzerindeki insan güzel olmadıktan sonra.
Tabii, tabii, tabii. Biz de Azerbaycan'ı çok sevdik. İnsanı güzel, çok yakşı, iyi niyetli. Henüz daha bozulmamış. Sizin oralara da medeniyet gelirse ileride bizimkiler gibi her işin böyle bir hilesini, hurdasını öğrenirler diye üzülüyorum. Sizin insanınız daha henüz daha saf, daha temiz.
Yani hocam bu sizin yani iyiliğiniz, yani sizin güzelliğiniz de yani.
Benim gözlemim öyle yani.
Yani insan nasıl derler ya? İyiyle iyini, kötüyle kötünü yani vermez.
Amin. Allah hep şöyle dua edelim. Allah hep iyilerle karşılaştırsın bizi.
Tabii amin yani.
Yoksa her yerin bir kötüsü vardır elbet, bizden uzak.
Tabii. Bizde bir laf vardır ya, meşe çakalsız olmaz yani. Çakalsız orman olmaz. Meşe orman diyoruz.
Vay güzel bir laf.
Yani ormanda çakal da vardır, aslan da vardır.
Tabii tabii.
Değil mi hocam?
Tabii tabii tabii.
<laughs> Evet.
Anlıyorum.
Herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Daha bayrama çok var. Ne bayramı?
Yani <laughs>
Hayırlı iftarlar dileyeceksin.
ya şimdi
<laughs> Daha Ramazan'ın ikinci günü sen bayramı getirdin Elvin Aksakal Hüseyin'le.
<laughs> ay hocam benim şimdi Türkçem zayıfsa ben neden ya utanırım.
<laughs> Ya düzelttik. Utanacak bir şey yok. <laughs>
Şimdi böyle bir şey yapalım, bir yolda çekelim böyle. Düğmesi nerede?